Sevgili seyirciler, bundan önceki sohbetimizin sonunda Büyük İslam alimi İmam-ı Gazali Hazretlerinin bazı nasihatlerini sizlere arz etmiştik. Bugün onun birkaç nasihatini daha sizlere takdim etmek istiyoruz. İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh buyurdu ki, Allahü Teala'nın her yaptığımızı, her düşündüğümüzü bildiğini unutmamalıyız. İnsanlar birbirinin dışını görür, Allahü Teala ise hem dışını hem de içini görür. Bunu bilen bir kimsenin işleri ve düşünceleri edepli olur. Aklı olan kimse nefsine demelidir ki, benim sermayem yalnız ömrümdür. Başka bir şeyim yoktur. Bu sermaye o kadar kıymetlidir ki, her çıkan nefes hiçbir şeyle tekrar ele geçmez ve nefesler sayılıdır. Her gün azalmaktadır. O halde bugünü elden kaçırmaktan ve bunu saadete kavuşmak için kullanmaktan daha büyük ziyan, saadete kavuşmak için kullanmamaktan daha büyük ziyan olur mu? Yarın ölecekmiş gibi bütün azanı, organlarını haramdan koru. Ey nefsim, sonra tövbe ederim ve iyi işler yaparım diyorsan, ölüm daha önce gelebilir, pişman olup kalırsın. Yarın tövbe etmeyi, bugün tövbe etmekten kolay sanıyorsan, aldanıyorsun. Büyük alim İmam-ı Gazali yine buyurdu ki, astronomi ve anatomi bilmeyen Allahu Teala'nın varlığını ve kudretini tam manasıyla anlayamaz. Üç kimse Kur'an-ı Kerim'in manasını anlayamaz. Birincisi Arabi'yi iyi bilmeyen ve tefsir okumamış olan cahil. İkincisi büyük bir günaha devam eden fasık. Üçüncüsü itikat bilgilerinden birini yanlış anlayıp anladığına uymadığı için hak sözü kabul etmeyen bidat sahibi. Bu da Kur'an-ı Kerim'i anlayamaz. Ehli sünnet itikadından ayrılmak büyük günahtır. Bunun için bidat sahibi olan Kur'an-ı Kerim'in manasını anlayamaz. Çünkü bidatın zulmeti kalbini karartır. İmam-ı Gazali'nin bu nasihatlerinden sonra muhtelif eserlerinden bazı seçmeler yapmak istiyoruz. İmam Muhammed Gazali rahmetullahi aleyh Farsça olarak yazdığı Kimya-i Saadet kitabında buyuruyor ki, Müslüman olan bir kimseye ilk önce la ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelimesinin manasını bilmek ve inanmak farzdır. Bu kelimeye kelime-i tevhid denir. Her Müslümanın kelime-i tevhidin manasına hiç şüphe etmeden yalnız inanması yetişir. Bunları delil ile ispat etmesi ve akla uydurması farz değildir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Araplara deliliyle bilmelerini ve bu delilleri de söylemelerini, şüphelerini araştırıp bunların çözülmesini emir buyurmadı. Yalnız inanmalarını, şüphe etmemelerini emir eyledi. Herkesin böyle kısaca iman etmesi yetişir. Fakat her şehirde birkaç din aliminin bulunması farz-ı kifayedir. Bunların delilleri bilmesi, şüpheleri gidermesi, sualleri çözmeleri vaciptir. Bunlar müminlerin çobanı gibidirler. Bir taraftan onlara itikat yani iman bilgisi öğretir, itikatlarını korur, bir taraftan da din düşmanlarının iftiralarına cevap verirler. Kelime-i tevhidin manasını Kur'an-ı Kerim bildirmekte ve Resulullah da sallallahu aleyhi ve sellem bu bildirilenleri açıklamaktadır. Eshab-ı kiramın hepsi bu açıklamaları öğrenip kendilerinden sonra gelenlere bildirdiler. Eshab-ı kiramın bildirdiklerini hiç değiştirmeden olduğu gibi kitaplara geçirerek bizlere ulaştıran yüksek din alimlerine Ehli sünnet alimleri denilir. <clears throat> Herkesin Ehli sünnet itikadını öğrenmesi, bu inançla birleşmesi, sevişmesi lazımdır. Saadetin tohumu bu itikattadır. Kelime-i tevhidin manasını Ehl-i sünnet alimleri şöyle bildiriyorlar. Uzunca bir mana. İnsanlar yok idi. Sonradan yaratıldı. İnsanların bir yaratanı vardır. Her varlığı o yaratmıştır. Bu yaratan birdir. Ortağı benzeri yoktur. Bir ikincisi yoktur. O hep var idi. Varlığının başlangıcı yoktur. Hep vardır. Varlığının sonu olmaz, yok olmaz. Onun hep var olması lazımdır. O yok olmaz. Varlığı kendindendir. Hiçbir sebebe ihtiyacı yoktur. Ona muhtaç olmayan hiçbir şey yoktur. Her şeyi var eden, her varı, her an varlıkta durduran O'dur. O madde değildir, cisim değildir. Bir yerde değildir. Hiçbir maddede bulunmaz. Şekli yoktur, ölçülmez, nasıldır diye sorulmaz. O deyince akla hayale gelen her şey o değildir. O bunlara benzemez. Bunlar hep onun mahluklarıdır. O mahlukları gibi değildir. Akla, vehme, hayale gelen her şeyi o yaratmaktadır. Yukarıda, aşağıda, yanda değildir. Yeri yoktur. Her varlık arşın altındadır. O arşın üstündedir. Fakat bu arş onu taşıyor demek değildir. Arş onun lütfu ve kudretiyle vardır.
O ezelde, sonsuz öncelerde nasıl ise şimdi hep öyledir. Arşı yaratmadan önce nasıl idiyse ebedi sonsuz geleceklerde de hep öyledir. Onda değişiklik olamaz. Onun sıfatları vardır. Sıfatı sübutiyesi sekizdir. Hayat, ilim, sem', basar, kudret, irade, kelam, tekvindir. Bu sıfatlarında da hiç değişiklik olmaz. Değişiklik olması kusurdur. Onda kusur, noksanlık yoktur. Allahu Teala kullarına peygamberler aleyhisselam gönderdi. Bu büyük insanlar vasıtasıyla kullarına saadete ve felakete sebep olan işleri bildirdi. Peygamberlerin en yükseği son peygamber olan Muhammed Aleyhisselam'dır. Yeryüzündeki dinli dinsiz herkese, her yere, her millete peygamber olarak gönderilmiştir. Bütün insanların, meleklerin ve cinnin peygamberidir. Dünyanın her yerinde herkesin o yüce peygambere tabi olması, uyması lazımdır. Evet değerli seyirciler, işte kelime-i tevhidin geniş manası budur. İmam-ı Gazali Hazretleri Kimya-i Saadet kitabının beşinci babında buyuruyor ki, bir kimsenin dünya ticareti ahiret ticaretine mani olursa, bu kimse bedbahtır, zavallıdır. Bir çömlek almak için altın kupa verene ne denir? Dünya saksı parçası gibidir. Hem kıymetsizdir hem de çabuk kırılır. Ahiret ise altından kupa gibidir ki hem çok kıymetlidir hem de dayanıklıdır, kırılmaz. Hatta hiç tükenmez. Dünya ticaretinin ahirete yaraması için ve cehenneme sürüklememesi için çok uğraşmak lazımdır. İnsanın sermayesi dini ve ahiretidir. Bu sermayeyi kaptırmamak için çok uyanık olmak lazımdır. Dinini kayırmak isteyenler yedi şeye dikkat etmelidirler. Birincisi, her sabah şöyle niyet etmelidir ki kendisinin evlat ve ailesinin rızkını kazanmak, onları kimseye muhtaç bırakmamak, Allahu Teala'ya rahat ve temiz ibadet edebilmek, ahiret yolunda yürüyebilmek için vazifeme gidiyorum demelidir. O gün Müslümanlara iyilik, yardım ve nasihat, emri maruf, nehy münker yapmayı kalbinden geçirmelidir. Namazda kusur edenlere, günah işleyenlere emri maruf yapmalı, onlara göz yummamalıdır. Böyle niyet eden bir tüccar, bir memur, bir öğretmen, bir hakim ve bir subay vazifesini yaptığı kadar hep sevap kazanır. Onun her işi ibadet olur. Dünyada kazandığı şeyler de buna ilavedir.
İkincisi, en az binlerce insan çalışmayacak olursa kendisinin bir gün bile yaşayamayacağını düşünmelidir. Mesela çiftçi, fırıncı, dokumacı, demirci, iplikçi ve daha nice sanatkarlar hep onun için çalışıyor. O hepsine muhtaçtır. Herkes onun için çalışıp onu hazırlayıp da onun boş oturması, kimseye faydalı olmaması doğru olur mu? Bu dünyada herkes yolcudur. Geldik gidiyoruz. Yolcuların birbirlerine yardım etmeleri, el ele vermeleri, kardeş gibi olmaları lazımdır. Her Müslüman böyle düşünmelidir. Vazifesine başlarken Müslüman kardeşlerime yardım etmek, onları nasıl, onları rahat ettirmek için çalışacağım. Din kardeşlerim benim işimi gördükleri gibi ben de onlara hizmet edeceğim demelidir. Her, her Müslüman iyi bilsin ki bütün sanatlar farz-ı kifayedir. Bunu düşünerek bir sanata yapışmak ibadet etmek olur. İster kitaplı kafirler keşfetsin, ister kitapsız kafirler bulsun, her sanatı öğrenmek ve hele harp vasıtalarını en modern, en ileri şekilde yapmaya çalışmak farzdır. Bu vasıtaları yapabilmek için gerekli ilimleri, dersleri mekteplerde bu niyetle okutmak ve okumak hep ibadet olur. Namaz kılan insanın bu niyetle her işi ibadet olur. Namaz kılmayanların her hareketi de günah olur. O halde her Müslüman namazını kılmalı, sonra farz olduğunu düşünerek vazifesini yapmalıdır. İş görürken niyetin doğru olmasına alamet, insanlara faydalı olan bir meslek, bir sanat seçmektir. Yani öyle bir iş görmeli ki, eğer o iş olmasa Müslümanlar sıkıntı çekerdi. O halde keyif, oyun ve benzerlerine sanat dense de ve haram işleyenlere sanatkar ismi verilse de bunları yapmak ibadet olmaz. Hatta haram olmayan, mubah olan fakat insanlara lüzumlu olmayan sanatları bile seçmemelidir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki en iyi ticaret bezzazlıktır, kumaş satmaktır. En iyi sanat terziliktir. Üçüncüsü, İmam-ı Gazali Hazretleri'nin saydığı maddelerden üçüncüsü, dünya işleri ahiret için çalışmaya mani olmamalıdır. Ahiret için ticaret yeri camilerdir. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Münafıkun suresinin dokuzuncu ayet-i kerimesinde mealen buyuruyor ki, mallarınız ve çocuklarınız Allah-u Teala'yı hatırlamanıza mani olmasın. Halife Ömer radıyallahu anh buyurdu ki, ey tacirler, önce ahiret rızkını kazanın, sonra dünya rızkına çalışın.
Ticaretle meşgul olan büyüklerimiz sabah ve akşamları ahiret için çalışır, Kur'an-ı Kerim okur, ders dinler, tövbe ve dua eder, ilim öğrenir ve gençlere öğretirlerdi. Kelle kebabı, sabah çorbası gibi şeyleri çocuklar ve zimmiler satardı. Çünkü Müslümanlar sabah akşam camilerde bulunurlardı. İnsanların amellerini yazan ikişer melek her sabah ve akşam değişmektedir. Bir hadis-i şerifte buyuruldu ki, melekler insanların amel defterlerini götürdükleri zaman başında ve sonunda iyi iş yazılı ise gün ortasında yapılanları ona bağışlarlar. Peygamber Efendimiz yine buyurdu ki, gündüz ve gece melekleri sabah ve akşam gidip gelirken birbirleriyle karşılaşırlar. Hak Teala giden meleklere kullarımı nasıl bıraktınız buyurur. Ya Rabbi, namazda bulduk ve namaz kılarken bıraktık derler. Allah-u Teala da şahit olun, onları affettim buyurur. Müslüman tacirler, sanat sahipleri gündüzleri de ezan sesini duyunca işini hemen bırakıp camiye koşmalıdır. Büyüklerimiz Nur suresinin yirmi yedinci ayet-i kerimesindeki öyle insanlar vardır ki ticaretleri, satışları Allah-u Teala'ya unutmalarına sebep olmaz cümlesine mana verirken diyorlar ki bazı demirciler vardı. Demir döverken ezan okununca çekici kaldırmış iken demire vurmaz, bırakıp namaza koşarlardı. Ve terziler vardı. İğneyi sokunca ezan okunsaydı o halde bırakıp cemaate koşarlardı. Kıymetli seyirciler, İmam-ı Gazali'nin dinini kayırmak isteyen kişilere yaptığı yedi maddelik tavsiyeden ilk üç maddesini bugün sizlere arz etmiş olduk. Bundan sonraki sohbetimizde de inşallah kalan dört maddeyi nakletmek istiyoruz. Hoşça kalınız efendim.